Türkiye, Alman tasarımı denizaltılarla Ege'de Yunanistan'a karşı üstünlük elde etti. İddia Economist dergisine ait. Dergi bu gelişmeyi Türkiye donanması için bir zafer ve Yunanistan için bir baş ağrısı ifadeleriyle yorumladı. Bu durumu emekli Tüm Amiral Doktor Deniz Kutluk'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Serap Hanım.
Şimdi öncelikle bunu bir değerlendirmekte fayda var. Bu açıklamayı, Economist'in, bu derginin bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi isabetli bir değerlendirme herhalde. Her şeyden önce bu büyük bir çok uzun zamandır devam eden. Biliyorsunuz Kasım ayında Yunan Dışişleri Bakanı Dendias bu konuda Almanya'ya başvurarak projenin gereken ekipmanların Türkiye'ye sağlanmaması yolunda talepte bulunmuştu ve geri çevrilmişti. 2 gün önce de yine Yunanistan bu anki Türkiye'ye verilmesini istemiyoruz. Türkiye'ye verilebilir tabii ki böyle bir değişik yorum yapmıştı. İşte Yunanistan elinde bu denizaltıların benzerleri var. Dört tane benzer denizaltı Yunanistan'da var. Gerçekte büyük sancılarla Yunanistan aldı. Birincisini 6 yıl gecikmeli aldı. Diğer üçünü 9'ar yıl gecikmeli aldı. Sorunlar, teknik sorunlar yaşadılar. Ve 6'ya uzatılması düşünüyordu. Onlar uzatamadılar. Türkiye 6 denizaltı anlaşma yapmıştı. Anlaşmanın imzası 2008 yılına aittir. Bu konudaki ihale anlaşmasına Başbakan olarak Sayın Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt ve ben şahsen imzalamıştım kişi olarak sözleşmeyi ve sözleşme görülenden bizde de gecikti. Bazı teknik farklılıklar Türkiye düşündü denizaltılarda. Bunda İmalat Bakanı Almanya ile uzlaşmazlıklarımız oldu. Bu kaybına yol açtı. Ama şu an yolunda gidiyor. 2020 Mart'ta Zak'tan indi birinci denizaltı PiriReis. Bunların adı Reis sınıfı. Toplam 6 tane olacaklar. Ve gelecek sene hizmete katılacak ilk denizaltı. Ondan sonra her sene bir tane hizmete katılarak program 2027'de bitmiş olacak. Bu konu Ege'yi etkiler mi? Valla Yunanistan'ın tek düşündüğü buysa <laughs> eksik düşünüyor. Çünkü Türkiye Ege'de hem hukuki hem siyasi pozisyonunu çok net olarak 25 yıl önce koymuştu. Ve buna uygun da bir silahlanma içine o yıllardan beri girmişti. Yani buna ait
Yunanistan'dan bahsettiniz. Aynı makalenin içinde, derginin içinde şöyle bir ifade de var. Yunanistan'ın Almanlara, Türklere bu denizaltıyı satmayın, en azından bu Türkiye'ye satmayın şeklinde bir taleple gitti. Tabii Almanya'nın konuya sıcak bakmadığı da var ama bunu nasıl değerlendirirsiniz?
İşte bu tabii tuhaf bir talep. Çünkü biliyorsunuz bu sonuçta bir uluslararası ticari anlaşmadır. Bunda kimsenin kimseyi yarı yolda bırakma hakkı yoktur. Ayrıca Almanya'da HDW Tersanesi denen tersane ki ThyssenKrupp grubuna bağlı. Bu 17 ülkeye 120'nin üzerinde bu tip denizaltı satmış bir tersane ve bir ticari işletme. Herhangi bir tanesinde böyle bir son anda onun isteği, bunun baskısıyla bundan vazgeçmesi halinde dünyadaki diğer devletlere bunu satamayacağını da herhalde kestiriyordur. Almanya biliyorsunuz İkinci Dünya Harbi'nde büyük bir denizaltı başarısı gösterdi Atlantik'te. Ve dünyadaki denizaltı üreticileri arasında önde gelen bir yere sahip. Yani nükleer denizaltı üretmiyor ama nükleer denizaltıya yakın kabiliyetler olan bu denizaltıları üretiyor. Türkiye aldı bunu, kendisi milli teknolojisini tatbik etti içine. Yani şu an iddialara göre %80'e kadar varan offset'le beraber Türkiye'nin milli teknolojisi var. Türkiye bu denizaltı iyi çalıştı, modifiye etti ve şu an milli denizaltısını tasarımladı. Dolayısıyla bundan sonra gelecekler Türkiye'nin kendi yaptığı denizaltılar olacak. Dolayısıyla Yunanistan tasalanmak istiyorsa çok sebebi var. Sadece bu denizaltılar için tasalanması yersiz olur.
Sayın Kutluk, Piri Reis'in özelliklerinden de bahsedelim mi biraz? Çünkü diğer denizaltılardan biraz daha güçlü bir teknolojiden bahsediyoruz. Sessiz seyir özelliği var, füze atma kabiliyetine sahip ağır toplarla.
Evet.
Yani çok önemli özellikleri olan bir denizaltıdan bahsediyoruz, değil mi?
Evet, evet. Toplar hariç öyle.
Öyle mi?
Toplar denizaltı harbi çok uzun zaman önce terk ettiler. Evet, İkinci Dünya Harbi kullanılıyor.
Hı hı. Ağır torpidolar, pardon. Ağır torpidolar.
Evet, ağır torpidoları var.
Torpidolar.
Evet, sahile taarruz etme kabiliyeti var. Ama daha önemlisi çok sessiz. Hem manyetik olarak sessiz, hem akustik olarak sessiz. Bu şu demek, yani bu denizaltıyı arayıp bulup yok etmek başlı başına bir sorun. Bunu sağlamak isteyenler için. Sonra üzerinde
İstihbaratta da kullanılabilir o zaman bu kadar sessizse.
yok, istihbarattan daha önemli işler yapıyor. Düşmanı arıyor, buluyor, imha ediyor. Yani düşman onu bulamadan o düşmanı buluyor, imha ediyor. Ve hem su üstü gemilerin hem denizaltı gemilerin aslında kabusu. Bunun içine nükleer denizaltıları da katabilirsiniz. Bu sessizliğiyle nükleer denizaltılara karşı da böyle bir mücadeleyi başarıyla götürebilir. Silahları, üstün silahları var ama her silahını açıklamak burada uygun olmaz. Üstün teknolojisi var. Türkiye'nin içine yerleştirdiği teknoloji var. Bundan bahsetmek uygun olmaz. Ama havadan bağımsız yakıt sistemine sahip. Esas en önemli kabiliyeti, bilinen kabiliyeti bu. Havadan bağımsız yakıt sistemi demek, normal elektrikle işleyen ve dizelle işleyen bir denizaltıya ayrıca hidrojenle işleyen bir makine konmuş olması oluyor. Bu hidrojeni de gemi kritik zamanda kullanarak kendisini takip eden düşman sensörlerinden kaçabiliyor. Düşman taarruzlarından kaçabiliyor. Bu da tabii Çok iyi bir teknoloji. Almanya bu teknolojiyi kendi milli amaçları için de kullanıyor. O gemilere de hiç kimseyi sokmuyor doğrusu gerekirse. Yani o teknolojiyi gizli tutuyor, ihraç da etmiyor. O kısmını, kendisiyle ilgili kısmını. Türkiye bu bakımdan çok uzun düşünme sürecinden sonra bayağı gecikmiş olarak, yani Yunanistan'dan 5-6 yıl sonra bu işi hayata geçirmeye başladı. Hayata geçirirken de gecikmeler yaşadı. Başta bahsettiğim gibi. Ama şimdi nihayet 2022'den itibaren her sene bir tane hizmete girecek. Bu sadece Ege değil, Türkiye'yi çevreleyen tüm denizlerde etki yaratacak. Mavi vatanın tamamında o vatana göz dikenler için kabus olacak.
Bu Yunanistan'la Türkiye arasında bu Ege'deki deniz dengesini de yeniden şekillendirecek diyebilir miyiz?
Bu denge uzun zaman önce bozulmuştu aslında. Çünkü Yunanistan ve Türkiye arasındaki denge Amerika'nın Yunanistan ve Türkiye'ye silah yardımı yaptığı dönemlere geri gider. Orada 7/10 oranında Türkiye'ye ve Yunanistan'a silah sağlıyordu Amerika. Ama Türkiye 1982 yılından itibaren artık bu böyle yürümez deyip milli bütçeyle bu işi yapacağız demeye başladığı andan itibaren bu dengenin çerçevesini zorlamaya başlamıştı. Kırdı, açtı, şu an iyi bir yerde.
Hı hı. Peki şu dakika itibariyle artık bu Türkiye artık nasıl söyleyelim, hem SİHA'lardan bahsediyoruz hem S-400'lerden, savunma sanayisini ciddi anlamda güçlendiriyor savunmasını, değil mi Türkiye? Yani bölgesel aktörler açısından da bir tehlike mi algılanıyor bu?
Savunma sanayimiz evet.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F-35 programından çıkarmasına bakıyoruz şimdi.
Yok.
Yunanistan'ın keza Almanya'ya, Türkiye'ye satmayın bu denizaltıları demesine bakıyoruz.
Tabii bunlar gecikmiş ve başarısız siyasi söylemler. Çünkü bir ülke ulusal çıkarları tehlikede görünce ulusal gücünü kullanır. Ulusal çıkarlarınız hayati çıkarlarsa savaşa yol açar. Türkiye bunu Ege için tanımlamıştır. Ege'de hayati çıkarlarımızın mevcut Lozan dengesini değiştirecek adımlarla hayata karşı karşıya bırakacağını bize açıklamıştır ve buna uygun da silahlanmıştır. Dolayısıyla şu an telaşlananlar şundan belki telaşlanıyorlar. Türkiye daha fazla bağımsız hale geliyor. Yani dış bağımlılıktan, silahlı kuvvetler bakımından dış bağımlılıktan daha az bağımlı yok. Ayrıca Batı'nın kontrol altında tutmak istediği Türkiye'nin müttefiki veya dostu olan ülkelere de Türkiye'nin silah satma imkanı açılmış oldu. Örneğin Pakistan'a 4 tane Milgem sattık. Ukrayna bu Milgemlerin peşinde. Diğer ülkeler aynı şekilde yakın zamanda yapılacak olan milli denizaltımıza, milli fırkateynimize talip olacaklar. Bunlar silahlı helikopter için aynı şekilde geçerli. Biliyorsunuz Amerika uğraşıyor, uçakları motorunu vermemeye çalışıyor. Niye? Çünkü Türkiye müttefik gördüğü ülkelere bunu satarsa Amerika'nın gücünde olmayan bir ülkenin eline geçmesini istiyor. Dolayısıyla bu bir bağımsızlaşma hareketi diye Türkiye kimseye karşı tehdit yaratan bir durumda değil. Olsaydı 100 yılda bunun örnekleri olurdu. Geçtiğimiz yılda, 100 yılda bir örnek kimse gösteremez. O halde Türkiye'nin silahlanması çıkarlarını korumak içindir. Dost ve müttefiklerinin çıkarlarını korumak içindir. NATO üyesi olarak Türkiye silahlanıyorsa diğer NATO üyeleri bundan şikayetçi değil. Mutluluk duyması gerekmez mi? Örneğin yani Yunanistan bir hatta bizim gerçekten bir bizi koruyacak, kollayacak ittifak üyesi ise, keza Almanya, keza İtalya, keza Fransa, keza Amerika, bunların Türkiye'nin silahlanmasından niye rahatsızlık duyması beklemek lazım. Tam tersine müttefikliğimiz daha güçleniyor demesi gerek. Ya müttefikliğimiz inandırıcı değil, ya bu açıklamalar samimi değil. Bu arada bir yerde bunun tartışılması lazım.
Daha uzun bir yayında tartışırız umarız diyelim. Emekli Tüm Amiral Deniz Kutluk, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için efendim.
Rica ederim.